İslam'da bir sürü tarikat ve gruplar var. Neden Ahmediye Cemaati olmalı? Bunu da direkt ilave ederseniz sevinirim.
Tamam, ben şimdi bu gruplar konusunda Hz. Resulullah'ın çok meşhur bir hadisi var. Onu okuduğum zaman insanların zoruna gidiyor. Ama kelimeler benim değil. Resulullah Efendimizin mübarek kelimeleridir. Kendi lisanından çıkmıştır. Diyor ki Seteftariku ummeti ila bid'in ve sab'ina firkatan kulluhum finnar illa vahida. Benim ümmetim 73 gruba ayrılacak. Onların hepsi ateş içinde olacaklardır. Yahut ateşe gireceklerdir. Fakat bir tek cemaat dışında. Eshablar sordular. Manhum ya Resulullah? Kâla ma ana aleyhi ve eshabi. Ben ve benim eshablarım hangi yolda iseler o cemaat aynı yolda olacak. Ala iyi dinleyiniz. Ve hiyel cema'a. Onlar bir cemaat olacak. Şimdi cemaat için bir imam lazım. Ve imam Allah tarafından tayin edilir. Aynı konuda başka bir hadis size okumak istiyorum. Çok da manidardır ve faydalıdır. Bu da Sahih Buhari'nin hadisidir. Hz. Huzeyfe bin Yaman radıyallahu anh Resulullah'a sordu. Uzun hadisler ben kısa kesmeye çalışacağım çünkü elimizde zaman çok az. <clears throat> Kultu fahal ba'da zalikel hayr min şerrin. Bu hayırdan sonra ya Resulullah yine bir şer olacak mı? Kâle naam. Resulullah dedi ki evet. Duatun ila abvabe cehenneme. Bazı kimseler olacaklar, çağıracaklar. İnsanları çağıracaklar. Fakat cehennemin kapılarına çağıracaklar insanları. Man acabahum ileyha kadafuhu fiha. Her kim onların sesini evet kabul ederse o insanlar onu cehennemin içine atacaklar. Kultu ya Resulallah sifhum lana. Ben dedim ki ya Resulallah onları biraz bize açıklayın. Resulullah dedi ki hum min cildatina ve yetekallamuna bi alsinatina. Onlar bizim gibi insanlardır. Aynı ciltleri var, aynı bedenleri var. Aynı dil konuşuyorlar bizim konuştuğumuz. Kultu Hazreti Huzeyfe diyor ki ben arz ettim. Fama ta'murni in adrakani zalika. Ya Resulallah eğer bu durum ile ben baş başa kalırsam sizin emriniz ne? Ben ne yapayım? Hazreti Resulullah dedi ki kâlâ talzemu cemaatal muslimina.
Ve imamahum. Sen Müslümanların cemaati ve onların imamına yapış, onlara bağlan. Kultu diyor ben arz ettim. Fe innem yekun lehum cemaatun ve la imamun. Eğer onların bir cemaati ve imamı olmazsa o zaman ne yapayım? Kâle fa'tazil tilkel firakat kullaha. Hazreti Resulullah dedi ki bütün o fırkalardan uzak dur. Siz dediniz ki bu kadar fırka var. Biz niye onları terk edelim? Hazreti Resulullah'ın emri vardı. Eğer o cemaat ve imam yoksa ya sen onu bulamazsan اِعْتَزِلْ tilkel firaka kullaha. Bütün o fırkalardan uzak dur. وَلَوْ اَنْ تَعَزَّ بِأَصْلِ شَجَرَةٍ. Mesela senin yiyeceğin yok, içeceğin yok. Mecbursun. Ağaçların kökünü kazıp onu yiyorsun. Yine onunla sen yetin. Hatta yudrikakal mevtu ve anta ala zalika. Sen aynı durumdayken ölüm sana gelsin, o senin için daha iyi, hayırlıdır. Yani bu bir sürü tarikat var. Hazreti Resulullah diyor ki onlardan hepsinden uzak durun. Yeter ki bir Müslüman cemaat ve onun imamı varsa o zaman ona mutlaka girin. Ve o cemaatta Müslüman Ahmediye cemaatidir. Delil açıktır. Ne kadar fırka varsa, ne kadar şeyh ve tarikat şeyhi varsa onlardan hiç ama hiçbirisi ben Allah tarafından bu göreve getirildiğini diye iddia etmiyor. Asla. Fakat Hz. Mirza Gulam Ahmed Aleyhisselam açık olarak söylüyor. Ben Mesih-i Mevud ve Mehdi olarak geldim. Allah beni gönderdi. Bakın Hutbe-i İlhamiye'de diyor ki Eyyühen nasu inni anel Mesihul Muhammediyye ve Ahmedul Mahdiyye. Ey insanlar, Mesih-i Muhammedi ve Ahmedi Mehdi benim. İlhamiye hutbesinde. Sonra İzale-i Evham'da Allah-u Teala kendisine ilham indirdi. Onu da yazıyor. Cealnâkal Mesih ibn Meryem. Seni Meryem oğlu Mesih mertebesine biz ulaştırdık. Aynı kelimeler Erbain, Kitabul Beriye, Tecelliyat-ı İlahiye, Lecture Sialkot, Hutbe İlhamiye, Tezkeretü Şehadeten bir sürü eserinde vardır. Allah-u Teala diyor ki biz seni o makam verdik sana. O makama biz seni ulaştırdık. Fakat diğerlerden hiç kimse kendi ağzıyla, kendi diliyle öyle bir iddiada bulunmamıştır. Mesela bakın Türkiye'de en fazla meşhur olan Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri var. Biz ona saygı gösteriyoruz bir din bilgisi olarak. Fakat kendisi asla böyle bir iddiası yoktur. İddiada bulunmadı. Hatta sordular kendisine. Ya Hazret, siz müceddit misiniz? Mesih ve Mehdi misiniz? O da diyor ki hayır.
Ben müceddit değilim. Ben Mesih ve Mehdi değilim. Şimdi Arapça, Türkçe'de bir deyim var. <clears throat> Piran nemi paran, muridan mi paranan. Pirler uçmazlar, onların muritleri onları uçururlar. Bediüzzaman diyor ki ben değilim. Ama Türkiye'de öyle insanlar var ki diyor ki hayır, o mutlaka Mesih Mehdi'dir ve kim ona inanmazsa ben onunla konuşmam. Şimdi zorla güzellik olmaz beyler. Allah-u Teala bir zat var. Onu Mesih ve Mehdilik mertebesini vermiştir ona. Onu o mertebe o getirmiştir ve o kendi ağzıyla bağıra bağıra söylüyor. Benim Allah-u Teala'nın gönderdiği imam. Ve durum bu olunca mutlaka ona yapışmak lazım ve diğer cemaatlerden اِعْتَزِلْ تِلْكَ الْفِرَقَ كُلَّهَا, bütün o fırkalardan uzak kalmak lazım.
Evet, teşekkür ediyoruz.
İkincisi şu var.
Mürebbi sahip, teşekkür ediyoruz.
Tamam, burada evet, burada duralım.
Evet, çok güzel söylediniz.
Tamam.
Yeryüzünde bir tek vaatlere uygun olarak gelen Mehdi ve Mesih vardır. O da Mirza Gulam Ahmet Aleyhisselam'dır. Ahmediye cemaatini kuran ve Allahu Teala tarafından görevlendirilen. Şu an